Pehlivanları Serkan Sertürk.
Evet, davulcular, davulcular. Evet değerli güreş severler, Korkuteli'miz biliyorsunuz meyvesiyle, havasıyla meşhur olduğu kadar misafirperverliğiyle de meşhurdur. Değerli güreş severler, değerli Korkuteli hemşehrilerim, bugün Allah izin verirse protokol misafirlerimiz, protokol konuklarımız akın akın gelmeye devam ediyorlar. Lütfen protokoldeki değerli Korkuteli hemşehrilerimiz, protokoldeki lütfen yerlerimizi boşaltalım. Hassasiyetinizden dolayı teşekkür ediyoruz. Sağ olun, var olun.
Öğretmen de yok.
Evet değerli güreş severler, yine meydanımızı Korkuteli'mizin geçmiş dönem güreş ağalarından hayırsever, yardımsever iş adamı, güreş ağamız Sayın Yunus Asar ve beraberinde Hububat Tüccarı hayırsever